Türkiye'nin kaderini bilimle, teknolojiyle, eğitimle değiştirmek için 15 yıl önce yeni bir sayfa açıldı. Bizim için Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Liseleri öğrencileri fırsat verildiği zaman bütün ülkeyi aydınlığa çevirebilecek birer kıvılcımdı. Peki 15 yıla kaç kıvılcım hikayesi sığar? Mesela 5 yaşındayken Mars'a gitmek için evden kaçan Atınç'ın Chicago'da fizik okumaya giden yolculuğu, Türkiye'nin ilk uzay taşımacılığı şirketini kuran çocukların hayal gücü, robotikte dünya derecesi alan takımın kaptanı Ekin'in idealleri, dünyanın en seçkin üniversitelerinden kabul alan parlak öğrencilerin sevinçleri, tercih edilen ilk üç üniversiteye girme oranı %100, sınır tanımayan inovasyonları ya da yaşattıkları gururun hikayesi bu 15 yıla sığar mı? Biz geleceği düşledik. Onlar hayallerimizin de ötesine geçtiler. Türkiye'nin Gelecek Projesi, Bahçeşehir Koleji Fen ve Teknoloji Liseleri.